Galatasaray maçı F C yirmi dörtte sizlerle. Ee, Abdülbakır, Mulake, Rasika, şu Tosun'umuzu koyalım ya şuraya. Abdülbakir'in biraz burada koşar mı bilemedim ama. Kadro dışına bakayım. Ohan'la Meraş. Çok da bildiğim bir kadro değil Beşiktaş'ın kadrosu. Evet, başlıyoruz. İki ezeli rakip karşı karşıya geldi.
It's Derby Day. The city is alive with anticipation and the stadium is packed all the way to Rosette.
Buraları güzel oldu ya Süper Lig. Aleykümselam, hoş geldin.
No fan will want to miss this. Which side will rise to the occasion?
Süper Lig scoreboard rezalet olmuş. Evet. Daha iyi olabilirdi, haklısın. Yani ben e, Oata e, FIFA yirmi üç ile arasında çok aşırı büyük fark görmedim.
All the action coming up next. Don't go anywhere.
Yani yirmi üçe olan biri alır mı almaz mı?
And hello from Istanbul. We find ourselves in the Beşiktaş district, not too far from the Sultanahmet Old Town.
E, artık size bırakıyorum arkadaşlar yani.
I'm Derek Ray, ready here in the commentary position.
İşte Galatasaray
Alongside me is the former Arsenal, West Ham and Coventry midfielder Steve Robson.
oyunu ele aldı. Az önce Fenerbahçe ile yapmıştık.
And what we've got on the menu is potentially absorbing league action.
Şimdi topu henüz alamadım.
It is Beşiktaş facing Galatasaray.
Evet, Beşiktaş topla tanıştı şu an.
Thanks, Derek. Well, often we talk about the tactics, the individual players, players that are missing, but so often it's the mentality of the players that is key to winning any football game.
Şampiyon Galatasaray karşısında.
Which of these teams has the right attitude today is the big question.
Can they keep it out?
Oo, çok güzel vurdu.
Just petered out.
Tosun.
The starting eleven for Beşiktaş.
Gökhan Tosun muydu?
Well, it's great to see a team playing with wingers in a four three three, but they've got to be effective, both with their dribbling and their crosses.
Alamıyorum yahu.
Otherwise, they'll become bit part players.
Araya girdik. Topu kazandık. Çok güzel.
In with a chance.
İşte geliyoruz. Oo, çok güzel bir gol oldu.
So they're jumping for joy.
Beşiktaş Galatasaray maçı. Gedson seksen üç numara. Doğum tarihim. Gol atıyorum. Gedson.
Well, here's the goal again. He's not quite anticipated the pass and when he gets onto it, he decides to go for power.
Trendyol reklamları olmuş. Güzel olmuş ya. Gedson.
It's a really emphatic finish.
Önce direkt.
No chance.
Evet, burası iyi olmuş. Tık. Direkten direğe de çarpıp girmeye edebilirdi yani. Gedson Fernandes.
And back underway, one nil it is.
Golümüzü yazdı.
And moving the ball forward with genuine purpose here.
Durdurun şunu.
Icardi.
Icardi vurdu ama olmadı.
But he couldn't quite keep the shot down.
Çok tehlikeli geldi. Aynen, güzel goldü. Icardi'ye bak. Avandı ya. Beşiktaş hızlı bir çıkış yaptı.
Aboubakar.
Abdülbakar'a düşürdüler. Hakem devam dedi. Uf.
Nicely saved.
Oo, kartı gördü.
Natural pause before booking.
Victor Nelsson sarı kartı gördü. Burası nasıl? Direkt böyle. İzliyoruz. Direkt o adamı hem şutumuzu çektik. Gol olsaydı avantaja bıraktı. Fernandes Gedson köşe vuruşu kullanacak. Beşiktaş'ta şöyle bir faul solu vereyim. Şöyle kenardan. Havadan içe doğru arka direğe yaptım ama çok dışarı gitti. Uzaklardan vurursa sert olur.
To have the ball. No two ways about it.
Oo.
A wild, wild attempt.
Bak şu da iyi olmuş. Şu da yoktu mesela.
To get there right, but he just couldn't adjust his body quickly enough.
FIFA yirmi üçte olmayan şey bu. Gökhan Tosun'un vurduğu yerleri göstermiş. Nerelerden ne yaptığını.
Well, no way through.
Çok iyi.
Can he find the right pass?
Abdülbakir'e gelmiyor.
Tete.
Güzel. Araya girdik.
Oh, he's given it away.
Şimdi çok iyi. Aradan sıyrılırsa Abdülbakir vurdu.
Opportunity
Direkt.
thwarted by the post.
Direkt olmadı.
And a confident clearance.
Olmadı. Mükemmel vurdu.
Well, had that gone in, they would be in complete control of this game.
Top istiyor Abdülbakir.
As it is, they're still gonna be a bit nervous.
Fernandes'ten döndü. Çok tecrübeli. Abdülbakir bu sefer atar.
And in with a real chance.
At şunu. Ah.
A moment to forget
Abdülbakar.
Well, he has to do a lot better there. He's gone for power, but he's completely misjudged it.
Çok sağlam vurdu temin ha. Bundan bir önceki çok güzel vurdu. Baskı. Çok iyi.
Aboubakar.
Kendi vuracak galiba. Kaleyi aldı karşısına.
And fine goalkeeping.
Olmuyor. Kaç sefer kaleyi yokladı. Oo, mermiyi gönderdi. Kaleci reaksiyon sıfır nokta altmış üç, her şeyi yapmışlar ya.
Over it Comes. Relatively straightforward to mop up defensively. Can he find the net? Well, body in the way. Just a bit too much elevation on the header.
Kaleci Muslera. Tecrübeli kaleci. İstediğimizi yapamadık şu ana kadar.
Pressing from the front.
Güzel. Güzel. Kenardan gidersek aldık gene.
Time tackle.
Muleka.
Looking cross.
Abdül. Uf. Çok güzel vurdu döndü ya.
Dealt with that ball comfortably.
Gökhan. Dönemedi oradan.
Oh, he's given the ball away.
Abdülbakır.
Having to shoot.
Oo, efsane vurdu ya. Adamın şutları çok hoşuma gitti ha. Bu adamı alayım ben. Benim e-futbolda alayım bunu. Bunu hatırlattın bana. Arkadaşlar hatırlatın bana. Abdülbakır'ı alacağım oyuna. Bakalım orada nasıl vuruyor. Mermi gibi ya.
And over it comes.
İşte bir kafa.
Oh, splendid header, but a fine save.
Ah. Şu an bir sıfır tehlikeli skor. Her an dengeler değişebilir.
Eren Demirbay.
Galatasaray öne geçebilir. Ya da beraberliği sağlayabilir.
Might be a chance to break.
Şu an Galatasaray ta durdurun. Evet. Maalesef hata sonuçlandıramıyorlar. Abdülbakır'ın koşu yoluna.
And the header breaks down, but credit to the defence.
Dönemedi orada. Dönemedi orada. Harekete kaçtık. Dönemedik.
Mertens. Realising that it might be opening up on the opposite flank.
Galatasaray takımı takım halinde orta sahayı aldı.
Sacha Boey.
Şu an tehlikeli. Evet. Çok iyi kademeye girdik.
Easily intercepted.
İki kişi arası Abdülbakır'ı tutuyorlar. Güzel. Topuk pasını engelledik. Bravo. Şimdi ara pas.
He's in here.
Kaleciyle karşı karşıya olabilir. Evet. Koş. Güzel. Vurabilir.
Can he?
Vurdu ve gol.
And there it is! A now.
Engelleyemedi. Son anda müdahalesi var ama
Just need to keep the concentration.
This is a very tidy finish, as you can see.
son dokunuş bizden.
He's under so much pressure, but his strength just allows him to hit through the ball cleanly. It's an excellent goal.
Kaleci de açılmadı ha, değil mi? Abdülbakır. Siyahi futbolcu.
Back underway with the lead standing at two nil.
Beşiktaş'ta golünü atıyor. Galatasaray karşısında iki sıfır öndeyiz.
What about the stoppage time situation? Two minutes the word.
Vinent, Vinent Abdülbakır.
Nelson.
Hoşuma gitti ya. Baskı.
Moving forward effectively.
Henüz Galatasaray güzel bir atak yapamadı. Güzel tuttuk adamları.
Well, the managers will now deliver their half-time team talks.
İlk yarı Beşiktaş önde kapatıyor.
We're at the end of forty-five minutes in this game.
Defansa zorluk çıkartır.
Well, we're highlighting him for a reason. He's bossing the game, Stuart, giving the defenders headaches.
Vincent Abdülbakır hoşuma gitti.
Well, he's skillful enough to go past defenders and get shots away.
yedi tane şut atmış. İşte görüntülere geldi.
That's been excellent today. The only surprise, he's just got the one goal.
Gerçekten efsane oynadı. Beşiktaş'ın gözdesi. Evet, şimdi basın mensupları sizlere canlı yayın yapacak. Keşke buralarda Türkçe konuşsaydı. Ee, nasıl buldunuz maçı falan, öyle bir şeyler yapılabilir belki. Burada biraz bir değişiklik yapayım mı? Kimi koyayım? Stoper. Stoperi değiştireyim. Biraz oynasınlar. Değişik adamlar oynasın. Santrofor. Rebic. Fernandes'in yerine Abdülbakır'ı çıkarmam. Şuraya orta sahanın önüne koyayım. Şuraya Rebic'i koydum. Orta sahaya da Oxlele onu koydum. Çiberliyan aldım aldım onu. Orta sahaya koydum onu. Hazırız. Maça devam ediyoruz. İkinci yarı başladı.
So back underway here into the second half.
Hareketi yaptık ama
Nelson. Tete. Teammates available. Well, he's been ruled offside. Rebic. What can they do from here? Well, it came to nothing in the end.
ah, çalımı atıp böyle gidecektim ama yapamadım.
Tete. Icardi.
Icardi gelmeye çalışıyor ama ben tabii adamı tuttuğum için
Sacha Boey. Well read to put an end to that attack. And the counter-attack is on. Options available.
Abdülbakir vücudunu kullanarak dönmek istedi ama olmadı.
Timing was perfect on that one. Will he play it in? Rebic!
Oo, çok güzel döndüm oradan.
Just wanted to get it out of there.
Gerçekçi bir dönüş yaptım.
Just the challenge that was required.
Well, had that gone in, surely that would have been game over. Credit to the keeper, though. That was a good save.
And he might be through here. In position. Well, I must say, that goes down as a very disappointing effort.
Çalıma kaçtım ama olmadı ya.
Well, we're into the final half hour.
Bir tane aşıttırma deneyeceğim.
Rashica. Could be a chance. Well, the keeper had a lot of ground to cover.
Pozisyona bakar mısın ya? Öyle bir pozisyon kaçırdım ki.
And with play stopped, they will make the change now. Trying to deliver it accurately. Not all that convincing defensively. He can't hold on to it. Well, it looked so threatening, but the danger averted.
Galatasaray'ı sahasından çıkartamadık ha.
Those stats tell you everything. They're opening up the opposition at will, and while we've seen some really poor defending, their attacking play has been excellent.
Güzel, güzel kapattık onu.
Sacha Boey. Intense pressure. Well, after pressing like that, maybe the short route to goal. Aboubakar. Well, the fans really want him to shoot. Still dangerous.
Abdülbakar yokladı kaleyi.
Well, it came to nothing in the end. Aware of the threat, solving the problem. twenty minutes to go. Torreira. Dries Mertens.
Tutun şunu.
And Icardi involved in the attack. The production.
Mentes.
Oh, that's a nine!
Oo, iyi geldi.
Full credit to the keeper.
Well, of course he should score, but what a save that is.
Hemen oyuncu değişikliği yaptım bu arada. Boş buldular mı hemen kaleye çakı veriyorlar. Hiç anlaşılmıyor.
And played short.
Aleykümselam. Futbol ve oyun. Hoş geldin.
A smart stop here.
Tekrar korner.
Another corner kick conceded.
İki ezeli rakip Beşiktaş Galatasaray maçı yapıyoruz.
Let's see what they do this time.
Az önce Fenerbahçe Galatasaray yaptık. Bir takımları kıyaslıyorum. Geliyor.
Take it short. Oh, keeper dealt with it.
Kalecimiz çok iyi yeri tuttu. Hızlı çıkarsak bir gol daha atarız.
Masuaku.
Aa, Abdülbakır.
He continues his run.
Çok iyisin. Kazandık topu.
Well, let's give credit to the defending.
Ama hatalı pas.
And he has options available. Oh, great attacking play. Icardi! Oh, that's textbook goalkeeping.
Icardi yokladı gene kaleye.
Oh, he's given the ball away.
And Cenk Tosun. The supporters want to see him have a go.
Cenk Tosun vurdu.
Very much run of the mill save.
Ulan sert vuramadım ya. Dokundum koşmayla beraber bastığım için. İşte adamım bu be ya.
Promising sequence. But the danger averted for now.
Orada bir düşürün de bir free kick çakayım oradan.
Ball is loose.
Kaleyi yokluyoruz. Tekrar geldik.
But a time for calm on the ball. Well, on the cusp of the final whistle and the home side really prospering today. Stuart, interested to get your take.
Well, I think the scoreline reflects the difference between the two teams. For most of the game, they've dictated the play and they've created some really good chances.
İstediğimizi henüz yapamadık.
I think it's been an excellent performance.
Galatasaray da gelemedi fazla. Dedim ama şu an tehlikeli bir atak.
He's certainly not alone. Might be a chance here.
Kötü yakalandık.
They've got themselves back in a lifeline in this game, and this could be a dramatic finale.
doksan artı ikide farkı bire düşürüyor Galatasaray. <laughs> Teşekkür ederim. Sen nasılsın? İyi misin?
Well, as you can see, he gave the keeper no chance there.
Demirbay golü atıyor.
He looked so confident, didn't he? That's a cool finish.
Uzatmalara gel- geldiğinde ama öndeyiz. Bir kere geldiler. Golü attılar be. Kerem Demirbay attı.
So back underway at two one. Tight contest here.
Abdülbakır geliyor.
Can he finish?
Abdülbakır. Abdülbakır.
A masterful performance.
Hemen karşılığı verdi. Beşiktaş'ın yıldızı.
Unable to.
on numara formasıyla Abdülbakır. Çarşı çıldırdı. Güzel gol oldu ha.
Let's see it again.
Yok, Bursasporluyum ben.
Run, great strength, and a composed finish under pressure.
<laughs> Bizim eski rakibimiz de Beşiktaş. Bursasporluyum ben. Ama bizim takımımız maalesef ligde değil. <laughs> Şu an Beşiktaş'ı oynadığım için onu destekliyorum. Birazdan şimdi çok güzel maç oldu ama.
There goes the final whistle, and the home fans are going to be happy about this outcome.
Golün ardından atmam iyi oldu değil mi?
They were better than their opponents in all aspects of the game.
İşte oyuncular birbirlerine sarılıyor.
They defended well enough, they dominated midfield, and they created chances as well.
Buraları güzel olmuş.
It was a great performance.
Abdülbakır.
But it just seems in this game, he's been a step ahead of his opponents in every way, Stuart.
Bu adamı alacağım ya. Vincent.
Well, what more could you ask for? His build-up play was clever, his movement was dynamic, and he scored a couple of goals.
E-futbolda alacağım bunu.
What a player he is.
Abu Bakar. Ha. Ulan ben de Abdülbakar diyorum ya. <laughs> Sıyırdım desene. Abu Bakar. Tamam doğru. Yeni futbolcu gibi söylüyorum. Kazanan Aytaç Ferahlı. Güzel oyundu değil mi? <laughs> Teşekkür ederim izlediğiniz için.